Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere deneme deposunda 27. denemenin çözümlerini yapacağım. Vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci soruda bize ikinci dereceden bir px polinomunun x kare artı 1 ile bölümünden elde edilen bölüm ile kalan polinomların toplamı 2x olmaktadır. P1 eşittir 3 olduğuna göre kalan polinomu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın şöyle gösterelim arkadaşlar. Biz px'imizi kime bölüyoruz? X kare artı 1 ifadesine bölüyoruz. Bölümümüz yine bir sayı, reel sayı gelecektir. Mesela c gibi bir reel sayı olsun. Kalanımız buradan ne gelecek gençler? 2x eksi c şeklinde. Neden? Çünkü ne demiş bize? Bölüm ile kalanın toplamı 2x. Bakın bölüm ile kalanın toplamı bize 2x'i verecek. Buradaki c'ler birbirini götürünce o zaman biz px'i şu şekilde yazabiliriz. Px eşittir x kare artı 1 çarpı, yani bölenle bölümü çarpacağız. Çarpı c artı kalanımızı eklemeliyiz. 2x eksi c şeklinde. Şimdi biz P1'i de 3 olarak bildiğimiz için hemen x gördüğümüz yere 1 yazarak başlayalım. Buradan P1 ifadesi 1 artı 1'den 2 tane c gelecek artı burada 1 yazacak olursam 2 eksi c şeklinde gelecek. Sonucumuz kaç gelecek gençler? 3. Bakın burayı toplayalım. 2c'den 1c çıkarsa bize c'yi verir. Artı 2'miz var, eşittir 3 gelmiş. 2'yi karşıya gönderdiğimde buradan c değerini 1 olarak bulmuş oluruz. Bize sorulan kalan polinomuydu. Bakın c yerine 1 yazacak olursak kalanımızın 2x eksi 1 geleceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soruda katsayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılardan oluşan px polinomu veriliyor. Px artı p eksi x polinomunun katsayılar toplamı ile px eksi p eksi x polinomunun katsayılar toplamı aynıdır. Buna göre p2 en az kaçtır diye sormuş. Katsayılar toplamı için biz x gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. O zaman hemen şuradaki ifademizde 1 yazacak olursam bu ifademiz bize p1 artı p eksi 1'i verecek. Şurada 1 yazacak olursam gençler bu da bize neyi verir? P1 eksi p eksi 1 ifadesini verecek. Ne demiş gençler? Bu iki ifade birbirine eşitmiş. O zaman bizim ihtiyacımız olan bir P1 bir de P eksi 1. Hemen o zaman x gördüğümüz yere 1 yazarak başlayalım. P1 ifadesi buradan bize A artı B artı C artı D artı E'yi verecektir. P eksi 1 ifadesi ise bakın burası çift kuvvet olduğu için A'yı verir. Burası tek kuvvetimiz. O zaman eksi B artı burası çift kuvvet olduğu için yine C'yi verdi. Burası tek kuvvetimiz eksi D artı E'yi vereceğini söyleyebiliriz. Bakın bunları taraf tarafa topladığımda P1 ile P eksi 1'in toplamını elde ederim. Hemen topluyorum o zaman. P1 artı P eksi 1. Bakın B'ler ve D'ler birbirini götürecektir. Buradan neyi elde ederiz? 2A, 2C ve 2 tane E. O zaman 2 parantezinde A artı C artı E'yi elde etmiş olduk. Devam edelim. P1 eksi P eksi 1 ifadesini istiyoruz. O zaman aşağıdaki ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplamalıyız. Bu sefer de A'lar, C'ler ve E'ler birbirini götürecek. Bakın B buradan, B de buradan, 2B, D buradan, D buradan, oradan da 2 tane D'yi elde ederiz. 2 parantezinde o zaman B artı D'yi elde etmiş olacağız. Bu iki ifade birbirine eşitmiş. Hemen bunu şöyle eşitleyelim isterseniz. Şöyle tekrar yazayım. 2 tane B artı D'yi elde etmiş olduk. Bakın ikiler de birbirini götürürse aslında biz burada şunu elde ettik. A artı C artı E'mizin B artı D'ye eşit olmuş olduğunu göstermiş olduk. Bakın şimdi şöyle yapacağız. Bize P2'yi sorduğu için x gördüğümüz yere 2 yazalım. P2 ifadesi 2'nin 4. kuvveti bize 16'yı verir. Yani 16 tane A geldi artı burada 2 yazacak olursam 8 tane B artı 4 tane C artı 2D artı E'yi elde etmiş olacağız. Bu ifadenin en az olmasını istiyorsak o zaman buradaki A sayısına bunun katsayısı büyük olduğu için en küçük değerimizi vereceğiz. Sonra B'ye, sonra C'ye bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi pozitif tam sayılar dediği için de o zaman A yerine 1 yazarak başlamamız gerekir. Çünkü en küçük pozitif tam sayımız 1'dir. B yerine o zaman 2 yazmalıyız. C yerine de 3 yazalım arkadaşlar. Bakın şurada isterseniz bu eşitliği de tabi sağlatmamız gerekiyor. A'mız 1. B yerine 2 yazacağız. C yerine 3 yazacağız. Şimdi C yerine 3 yazacağız. Şöyle gösterelim. Şimdi burada arkadaşlar bakın D'miz olduğu için D yerine de şöyle 4'ü verelim isterseniz. D yerine 4'ü verdiğimizde burası ne yapıyor? 4, 2 daha 6. Buranın 6 çıkması için buradaki E'mizin 2 olması lazım. Ama B'ye 2'yi verdiğimiz için o zaman burada 2'yi veremiyoruz. O zaman şöyle yapalım. D gördüğümüz yere şöyle 6'yı verelim gençler. Bakın burada neden 6'yı verdiğimi de söyleyeceğim. Şimdi D gördüğümüz yere 6'yı verelim. Şuraya 6'yı verdiğimizde burası kaç yaptı? 8. Burası ne geliyor gençler? 3, 1 daha 4'ü veriyor. 8 olması için E'mizin de 4 gelmesi gerekiyor. Burada 5'i veremiyoruz maalesef. Çünkü eşitliği sağlattıramıyoruz. O zaman burada A gördüğümüz yere 1 vereceğiz. C gördüğümüz yere 3 vereceğiz. E gördüğümüz yere 4. B gördüğümüz yere 2. D gördüğümüz yere de 6. Hemen bunları verelim isterseniz. 1 verdiğimizde burası ne geliyor? 16. 2 verirsem burası ne gelir? 8 kere 2'den yine 16 geldi. Burada 3 verdiğimizde 3 kere 4'ten 12 gelecektir. D gördüğümüz yere 6 veriyorduk. 6 kere 2'den burası da 12 yaptı. E gördüğümüz yere de artı 4'ümüzü vermiş olacağız. Şimdi 16 16 daha bize 32'yi verir. 12 12 daha bize 24 verir. Artı 4'ümüz var. 4 daha eklersek şurası 28 yapacaktır. 32'ye 28 eklediğimizde bu toplamda bize 60 verecektir. Bize bu toplamın en az olduğu değeri sormuştu. Toplamımız 60 gelecek. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soruda M bir reel sayı olmak üzere ifadesi veriliyor. Buna göre bu ifadenin sadeleşmiş biçimi ifadelerinden hangileri olabilir diye sorulmuş. Hemen şu aşağıdaki ifademizi iki kare farkından bir açalım isterseniz. Bu ifademiz şöyle x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde gelecektir. Şimdi ben şuradaki ifadeyi bir yazmak istiyorum arkadaşlar. Bakın x kare artı mx eksi 2. Bir tane daha yazayım. Şöyle x kare artı Mx eksi 2 şeklinde gelecek. Bakın biz buradaki eksi 2 ifadesini şöyle iki şekilde ayırabiliyoruz. Birisi eksi 2'ye artı 1, burası şöyle x'e x gelecek. Ya da şöyle yapabiliriz. Artı 2'ye eksi 1 şeklinde, burada yine x'e x şeklinde gelecek. Bakın burayı çapraz çarptığımızda buradan ne gelir? Artı x. Şöyle çapraz çarptığımızda buradan eksi 2x. Aslında bu ifademiz artı x ile eksi 2x'in toplamından ortadaki ifademiz eksi x. Yani şöyle gelecek. X kare eksi x eksi 2 şeklinde olabilir. Ya da şöyle düşünebiliriz gençler. Bakın burada çapraz çarptığım zaman eksi x, buradan artı 2x topladığım zaman bize ortadaki ifademiz artı gelir. Yani x kare artı x eksi 2 şeklinde olacaktır. O zaman çarpanlarına iki türlü ayrılabiliyormuş. Hemen o zaman buradan şöyle düşünelim. Bu ifademizi çarpanlarına ayrılmış halde x eksi 2 çarpı x artı 1 şeklinde. Bakın burada x artı 1'ler sadeleştiği zaman x eksi 2 bölü x eksi 1. Bu da hangi şıklarda var? Yani ikinci öncülümüzde var. Yani ikinci öncülümüz şeklinde olabilir. Ya da şuradaki ifademizi yazmalıyız. Çapraz çarpıp düz yazıyorduk, öyle değil mi? Buradan da çapraz çarpıp düz yazdığımızda bakın bu sefer de x artı 2 çarpı şöyle x eksi 1 gelecek. Bu sefer de x eksi 1'ler birbirini götürdüğünde x artı 2 bölü x artı 1 gelecek. Bu da birinci öncülümüzde var. O zaman burada hangileri olabilir dediği için 1 ve ikinci öncülümüzü doğru kabul edeceğiz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruda A bir reel sayı olmak üzere ifadesi x artı a ile tam bölünmektedir. Buna göre a'nın alabileceği değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın bunu biz şöyle bir polinom gibi düşünelim arkadaşlar. Px polinomu diyelim mesela. Bu ifadeyle tam bölünebilir dediği için bunu sıfıra eşitliyorduk. Yani x gördüğümüz yere eksi a yazmalıyız. O zaman bu bize şunu söyler. P eksi a ifadesi eşittir 0 şeklinde gelmesi gerektiğini söyler. Hemen o zaman x gördüğümüz yere eksi a yazalım. Bakın şurada eksi a yazacak olursam eksi 2 tane a'nın küpü gelir. Artı eksi a'nın karesi bize yine a kare vereceği için 7 tane a kare gelecektir. Eksi 3 tane a kare ifadesinin sonucu kaç gelecekmiş gençler? 0 şeklinde geleceğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Bakın burayı da şöyle eksi a parantezine alacak olursak buradan ne gelir? 2 tane a kare eksi 7 tane a eksi 3 ifadesini elde ederiz. Bu da 0'ı verecektir arkadaşlar. Bakın burada köklerimizi ayrı ayrı bulacak olursak buradan zaten a ifadesi direkt 0 gelecek. Yani a1 diyelim hatta biz buna. Bu bize 0 vereceğini söyleyebiliriz. Burası ikinci dereceden denklem olduğu için direkt kökler toplamından gidebiliriz. Mesela kökleri a2 ve a3 olsun. Burada kökler toplamımız a2 artı a3 eksi b bölü a'dan ne gelir gençler? Eksi, bakın eksi 7 bölü 2, eksiler birbirini götürürse buradan 7 bölü 2 geleceğini söyleyebiliriz. O zaman a2 ve a3'ün toplamı da bize 7 bölü 2'yi verecekmiş. Bize zaten kökler toplamını sorduğu için a1 artı a2 artı a3. A1'imiz 0 olduğu için o zaman direkt a2 ile a3'ün toplamı bize kökler toplamını verecek. Doğru cevabımız A seçeneği gelecektir.
Beşinci soruda a bir reel sayı olmak üzere denkleminin tam sayı olan kökü bu denklemin de bir köküdür. Buna göre a kaçtır diye sorulmuş. Bakın hemen biz şu denklemimizin köklerini çarpanlarına ayırarak bulalım. Burayı 2x'e x, şurayı da şöyle eksi 1'e artı 2 şeklinde ayıralım. Çapraz çarpıp düz yazıyorduk, öyle değil mi arkadaşlar? Bakın buraya çapraz çarptığımız zaman buradan artı 4x, buradan eksi x ortadaki ifadeyi verdi. O zaman düz yazacağız. Bu ifademiz şöyle çarpanlarına ayrıldı. 2x eksi 1 çarpı x artı 2 şeklinde eşittir 0 diyorum. Ayrı ayrı 0 eşitlersem buradan x eşittir 1 bölü 2. Buradan da x eşittir eksi 2 kökümüz gelecektir. Bize tam sayı kökü dediği için biz buradan hangisini alacağız? X eşittir eksi 2'ye. O zaman x eşittir eksi 2'yi bu denklemin sağlaması gerekir. Hemen yerine yazıyorum. Eksi 2 6 daha bize artı 4'ü verecektir. Burada eksi 2 yazacak olursam buradan eksi 3 gelir. Arada çarpmamız var. Eşittir. Burada da eksi 2 yazarsam eksi 2 tane a. Buraya çarptığım zaman eksi 12 eşittir eksi 2 tane a. Her iki tarafı eksi 2'ye bölersem arkadaşlar buradan a'yı elde etmiş olacağım. Eksi 12 bölü eksi 2 de bize a'yı 6 olarak vermiş olur. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Hemen alttaki sorumuza geçelim. Altın soruda m bir reel sayı olmak üzere denklemlerinin ikişer kökü ortaktır. Buna göre m değeri için ifadelerinden hangileri tek başına doğru olabilir diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar hem bu ifadeyi hem de bu ifadeyi x parantezine almak istiyorum. X parantezine aldığımızda buradan x kare artı 5x artı 4'ü elde ederiz. Bunu şöyle eşittir 0 dedim. Burada x parantezine alırsam x artı m ifadesi eşittir 0 şeklinde gelecektir. Bakın zaten ortak köklerimizden aslında birisi çıktı. X eşittir 0 ifadesi ortak kökümüz. Şimdi biz şuradaki diğer ifadeden köklerimizi bularak buradaki m değerlerinin hangisi olabileceğini söyleyelim. Biz bunun çarpanlarına şöyle ayırabiliriz gençler. Burayı x'e x, şurayı da artı 4'e artı 1 şeklinde ayıralım. Bakın çapraz çarptığımız zaman buradan 4x, buradan da ne gelir? Bir tane x topladım. Ortadaki ifadeyi verdi. Yani biz buradaki ifademizi şöyle yazabiliriz. Bakın şunu şöyle göstereyim bir daha. X çarpı x artı 1 çarpı x artı 4 şeklinde yazabiliriz. Bunları ayrı ayrı 0 eşitlediğim zaman x eşittir 0, x eşittir eksi 1 ve x eşittir eksi 4. Yani köklerimi elde etmiş olurum. Zaten x eşittir 0 ortak kökümdü benim. Şimdi buradan devam edelim. Diğer kökümüz ne geliyor? X eşittir eksi 1 ve x eşittir eksi 4. Şimdi x eşittir eksi 1 gelmesi için m değerinin ne olması gerekir gençler? Yani aslında x artı 1 buradaki x artı 1'e eşit olabilir. X artı m ya da x artı 4'e. Çünkü köklerimiz ortak gelecek. O zaman m değerimiz ya 1 olacak ya 4 olacak. Çünkü bir kökümüzün eksi 1 ya da eksi 4 olmasını istiyoruz. <clears throat> Yalnız 5 değeri olmadığı için pardon özür dilerim. Üçüncü öncülü alamayacağız. Hangisi doğru olabilir dediği için de doğru cevabımızın 1 ve 2 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
7. soruda ABC birer reel sayı olmak üzere fx parabolünün tepe noktası 2,-1'dir. Eşitliği verilmiş olduğuna göre f0 artı f1 toplamı kaçtır diye sorulmuş. Daha önce de buna benzer sorular çözmüştük arkadaşlar. Parabolümüzün tepe noktasından geçen simetri ekseni ile alakalı öğretici bir soru olduğunu düşünüyorum. Çok dikkatlice dinleyelim. Bakın buraya x ekseni, şuraya y ekseni dedim. Koordinat düzlemini çizdik. A katsayısını bilmediğimiz için parabolümüzün kolları yukarıya doğru da olabilir, aşağıya doğru da. Ama ben burada şekil olarak şöyle gözümüzde canlanması için şöyle yukarıya doğru çizmek istiyorum. 2,-1 noktasında mesela şurası olsun. Bizim parabolümüz şöyle gelsin. Tepe noktamız 2,-1 bu noktadan geçecek ve şu şekilde devam etsin mesela. Fx'imiz böyle. Şu noktamızda 2,-1. Bakın bu tepe noktasının apsinden geçen şöyle x eşittir 2 doğrusunu çizdiğimizde bu bizim simetri eksenimiz oluyordu arkadaşlar. Simetri ekseni ne işe yarıyordu? Buradan örneğin k birim ileriye gittiğimizdeki görüntümüzle k birim geriye geldiğimizdeki görüntümüz birbirine eşit olacak. Yani bu bize aslında şunu söyler. Bakın burada şu f2 ifadesini zaten biz değerini biliyoruz. F2 eşittir kaç gelmiş? Eksi 1. Yalnız f2'den bakın bir birim sağa gitmişiz. Mesela f3'ümüz burası olsun. F1'imiz, F3'ümüz dediğimde yani F3'ün görüntüsüyle burada 1'in görüntüsü. Bakın şuradan da bir birim gittik. Buradan da bir birim. Bu ikisinin görüntüsü birbirine eşit gelecektir. Yani biz şuna m dediğimizde bunun görüntüsünde m geleceğini söylememiz gerekir. Aynı şekilde bakın buradan F4 ifadesini istediği için mesela 4 noktası da şurası olsun diyelim ki. Buradan 2'den kaç birim gittik gençler? 2'den böyle 2 birim gittik. O zaman 2'den 2 birim geriye geldiğimizde buradaki F0'ın görüntüsüyle F4'ün görüntüsü de birbirine eşit olmak zorunda. Yani biz şunun görüntüsüne diyelim ki N diyecek olursak buranın görüntüsü de yine N gelecektir. O zaman burayı düzenleyelim arkadaşlar. Bakın M buradan, M de buradan 2 tane M'miz var. N buradan, N de buradan artı 2 tane N ifademiz var. Bu ikisinin toplamı eksi 1'i de karşıya gönderdiğimizde bize 4'ü verecektir. Bakın M artı N toplamı buradan kaç gelir sevgili gençler? M ile N'nin toplamı bize 2'yi verecektir. O zaman bize F0 ile F1'in toplamını istemiş. Yani M ile N'nin toplamını istemiş. İşte biz de zaten bunu bulmuştuk. M ile N toplamını, M artı N'miz 2 gelmiş. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 8. soruda M ile N birer reel sayı olmak üzere fx ve gx fonksiyonları verilmiş. G bileşke fx parabolünün dik koordinat düzleminde tepe noktası 0, n'dir. Buna göre m kare eksi n ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın biz burada hemen şu g bileşke fx'imizi düzenleyelim. Bu ne demekti gençler? G fonksiyonunda artık x gördüğümüz yere fx'i yazmamız gerekir. Fx'imiz de bize x artı m şeklinde verildiği için o zaman hemen şurada g bileşke fx diyorum. Bakın bu ifadede x gördüğüm yere artık x artı m'yi yazacağım. Yani ne geldi? X artı m'nin karesi eksi 2 tane m çarpı x artı m şeklinde geldi. Biz hemen şuradaki ifademizi bir açalım. Bakın burayı açtığımızda x kare artı 2 tane mx artı m kare geldi. Eksi 2 tane mx eksi 2 tane m kare şeklinde düşünebiliriz.
Burada ne oldu gençler? Artık şu iki tane mx de eksi 2 tane mx birbirini götürdü. M kare eksi 2 m kare. Bunları da topladığımızda g bileşke fx'imizi x kare eksi m kare şeklinde bulmuş olduk. Bunu da iki kare farkından açacak olursak x eksi m, x artı m şeklinde düşünebiliriz. Zaten köklerimizi bildiğimiz için o zaman m değerimizin biz buradan 4 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın m değerimizi 4 olarak bulduğumuzda burada yerine yazacak olursam karesini aldığımda x kare eksi 16'yı verir. X'e 0 verdiğimde burada n değerinde bulmuş olacağım. N değeri de ne gelir gençler? 0 verdiğimde eksi 16 gelecektir. Bize neyi sormuştu? M kare. M'miz 4. Bunun karesini aldığımızda 16 olur. Eksi, bakın buradaki eksi 16'mız var. Bunlar eksi eksiden artı yapacak. 16, 16 daha bize 32'yi verecek. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 9. soruda 2y eşittir x kare parabolü ile OABC deltoidi gösterilmiştir. A ile C parabol üzerindeki noktalar olduğuna göre AC uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Burada hemen deltoid ile ilgili özelliğimizi hatırlatalım arkadaşlar. Deltoidde köşegenler dik kesiyordu. Yani biz burada CA köşegenini çizdiğimizde buranın 90 derece geldiğini söylememiz gerekir. Mesela buraya da şöyle D noktası diyelim. Buradaki CD uzunluğu ile DA uzunluğu da birbirine eşit olacak. Son olarak deltoidde bunu kullanmayacağız ama şunu da gösterelim. Bunlar da açıortay olması gerekir. Bunları unutmayalım. Geometride işimize yarar. Şimdi bakın burada biz A noktasının apsisini arkadaşlar ben şöyle aşağıya bir indirmek istiyorum. Şuraya M diyecek olursam A noktamızın apsisini örneğin M dedik. Şu parabolü de bir düzenleyelim. Y eşittir. Buradan ne gelir? 2'yi bölüm olarak gönderecek olursam x kare bölü 2 şeklinde geldi. Ben burada apsisimi yerine yazdığımda arkadaşlar bana ordinatımı verecek. Bakın burada yerine yazıyorum. M kare bölü 2 bizim ordinatımız gelecek. Yani şuradaki uzunluğumuz m kare bölü 2 şeklinde geldi. Şimdi biz dikten dik indiğimiz için de burada öklit yapabiliriz. Bu ökliti de şöyle gösterelim. Bakın buranın tamamı şurası ne gelmiş? M kare bölü 2. Tamamını bilmiyoruz. Şuradaki BD uzunluğuna K diyelim. Şimdi öklit neydi arkadaşlar? Bakın şurası M olduğu için burası da M. M kare ifadesi burası çarpı burası. Yani BD çarpı DO şeklinde gelecek. K çarpı M kare bölü 2 şeklinde düşünmeliyiz. Bakın M kareler sadeleştiği zaman buradan 1 kalır. Karşıya çarpım olarak gönderdiğimde 2'yi K ifadesini 2 olarak bulmuş oluruz. Yani aslında BD uzunluğumuzun 2 geldiğini söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Bakın buradaki B noktamızı 0'a 10 olarak verdiği için yani şuradaki uzunluğumuz 10 birim. O zaman burası 2 ise şuradaki DO uzunluğumuz yani M kare bölü 2'miz kaça eşit gençler? 8'e eşitmiş. 2'yi karşıya çarpım olarak gönderecek olursam M kare eşittir buradan 16. Her iki tarafın karekökünü alırsam buradan M değerini 4 olarak bulmuş olurum. Yani şuradaki uzunluğumuz ne geliyormuş gençler? 4 birim. Yani DA uzunluğumuz 4 geldi. Bu da buna eşitti. CD uzunluğumuz burası da 4 geldi. Bize neyi soruyor? Aslında AC arası 4 4 daha 8. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
10. soruda t pozitif reel sayı olmak üzere x kare artı y kare eşittir 4, x artı y eşittir t. Denklem sisteminin r kartezyen r'deki çözüm kümesi bir elemanlıdır. Buna göre t kaçtır diye sorulmuş. Hemen burada arkadaşlar t'miz pozitif bir reel sayı olduğu için y'yi yalnız bırakalım ve y'yi t ve x cinsinden yazalım arkadaşlar. Bakın burada bunu karşıya gönderdiğimde y eşittir t eksi x şeklinde gelecektir. Bunu götürüp şurada denklemde yerine yazmak istiyorum. Ne gelir gençler? X kare artı, bakın şöyle t eksi x'in karesi eşittir 4 şeklinde gelecektir. Şimdi bu bize şunu söylüyor. Denklem sistemimizin çözüm kümesi bir elemanlı ise bu ikinci dereceden bir denklem oldu. Çünkü t bir reel sayı olduğu için bu ikinci dereceden denklemimizin aslında biz ne olmasını istiyoruz? Deltamızın 0, çünkü burada çift katlı kök geliyordu. Yani bir tane elemanımız geliyordu. Hemen isterseniz şunu açalım arkadaşlar. Bakın x kare artı, burayı açmak istiyorum. T kare eksi 2 tane tx. Buradan ne gelir gençler? Artı x kare. Şu 4'ü de bu tarafa attım. Şöyle eksi 4 eşittir 0 geldi. Bunu düzenleyelim. X kare buradan, x kare buradan 2 tane x kare eksi 2 tane tx artı t kare eksi 4. T kare eksi 4 eşittir 0 geldi. Bu denklemimizin deltasının biz 0 olmasını istiyoruz. Bakın buradaki b katsayımız şuradaki eksi 2t. Öyle değil mi? B kare eksi 4ac. Hemen deltamızı bulalım. Yani eksi 2t'nin karesinden 4 tane t kare eksi 4 çarpı a katsayımız 2 eşit. C katsayımız, şuradaki c katsayımız şöyle gösterelim. T kare eksi 4'e eşit. Bu ifade eşittir 0 diyorum. Hemen burayı düzenleyelim. 4 tane t kare şöyle gözüküyor. Buradan eksi 8'imiz var. İçeriye dağıttığımız zaman eksi 8 tane t kare eksi 8 ile eksi 4'ü çarptığım zaman 8 kere 4 bize 32'yi verecek. Yani artı 32 eşittir 0 şeklinde geldi. Hemen burayı da düzenleyelim. Ne gelir? Eksi 4 tane t kare. Bunları karşıya gönderecek olursam 4 tane t kare eksi 32 ifadesi eşittir 0 gelecek. Her tarafı 4'e bölecek olursam t kare eksi 8 ifadesi eşittir 0 gelir. Buradan şöyle yapalım. 8'i karşıya gönderdiğimizde t kare eşittir 8. Kare kökünü aldığımızda t'miz kök 8 gelir. Yani artı eksi 2 kök 2. Ama t'miz pozitif dediği için biz t'yi 2 tane kök 2, 2 kök 2 olarak almalıyız. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 11. soruda reel sayılar kümesinde tanımlı fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bakın bize f'te x kare eksi x artı 1 yazmamız istenmiş. Hemen yazmak istiyorum. X gördüğüm yere buradaki ifademi x kare eksi x artı 1'imiz var. Artı 4 de buradan olduğu için şöyle artı 5 şeklinde yazdım. Büyüktür. Burada da g fonksiyonunda da artık x gördüğümüz yere x kare eksi 1 yazacağız. O zaman 2 çarpı x kare eksi 1 diyorum. Bir de buradan artı 1'imiz var. Hemen düzenleyelim isterseniz. Bakın buradan neyimiz geldi? X kare eksi x artı 5'imiz büyüktür. Bunu içeriye dağıtıyorum. 2 tane x kare eksi 2. Buradan artı 1'imiz geldiği için şöyle eksi 1 şeklinde yazmak istedim. Bunları ben sağ tarafa göndereyim arkadaşlar. Bakın sağa gönderdiğim zaman 2 tane x kareden bir tane çıktığı zaman şurayı 0 yaptık. Buradan x karemiz kaldı. Eksi x'imiz bize artı x'i verdi. Buradaki Artı 5'imiz eksi 5 olarak geldi. Bir de buradan eksi 1'imiz var. Yani eksi 6 şeklinde düşünebiliriz. Çarpanlarını ayıralım. Artı 3'e eksi 2, buraya da x'e x şeklinde düşünebiliriz. Ne geldi? Bakın buradan eksi 2x, buradan artı 3x topladığım zaman ortadaki ifadeyi verdi. Yani biz bunu şöyle x artı 3 çarpı x eksi 2 şeklinde yazabiliriz. Bu ifademiz küçüktür sıfırdan denmiş. Şöyle küçüktür sıfırdan yaptım. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersem x eşittir eksi 3. Buradan x eşittir 2 geldi. Hemen şöyle tablomuzu yapalım isterseniz. Eşitlik olmadığından dolayı içini boş bırakıyorum. Küçük kökümüz eksi 3, büyük kökümüz 2. Burada en büyük dereceli terimimiz x kare. Bunun katsayısı pozitif olduğu için neyle başlıyorum? Artı ile başladım. Köke geldim işaret. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Bize sıfırdan küçük olduğu yeri sormuş. Sıfırdan küçük olduğu yer yani bu aralıktaki eşitsizliğini sağlayan en küçük tam sayı. Eksi 3'ü alamayacağımız için buradaki en küçük tam sayımız eksi 2 gelecek. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır arkadaşlar. 12. ve son sorudan baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir polinomun grafiğinin dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait 3 parça gösterilmiştir. Buna göre polinomun grafiğinin eksenleri kestiği noktalara ait 4. parça aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz x eksenini kestiği noktalar birisi eksi 1, yani köklerimizden birisi eksi 1, diğeri 4 olarak verilmiş ve polinomumuzun 3. dereceden olduğu söylenmiş. Baş katsayısı da 1'miş arkadaşlar. Hemen o zaman biz polinomumuzu şu şekilde yazabiliriz. Bakın px'imiz baş katsayımız 1. Kökümüzden birisi eksi 1 olduğu için x artı 1 çarpanı olmalı. Bakın 0 eşitlersem bana eksi 1'i verir. Devam ediyorum. Bir kökümüz 4 olması için o zaman x eksi 4 çarpanı olmalı. 0 eşitlediğimde bana 4'ü versin. Devam ettiğim diğer kökümü bilmediğim için diğer kökümde mesela şöyle çarpanımda x eksi a şeklinde olsun. Peki buradaki a çarpanı nasıl bulacağız gençler? Bakın x'e 0 verdiğimizde 12 noktasında y eksenini kestiği için yani p0 değerimizin 12 geldiğini söyleyebiliriz. Hemen o zaman x gördüğüm yere 0 veriyorum. Bakın p0 ifadesi eşittir. Buradan ne gelir? 1. Şuradan ne gelecek? Eksi 4. Burada 0 verirsem eksi a'mız. Bunun sonucu 12 gelecekmiş. Burayı düzenleyecek olursam eksi eksiden artı 4 tane a ifadesi eşittir 12. Her iki tarafı 4'e bölersem a değerini 3 olarak bulmuş olurum. Bakın burada a gördüğüm yere 3 yazacak olursam artık şurada a gördüğüm yere 3 yazacak olursam bunu 0'a eşitlediğimde x eşittir 3, yani benim köküm olacaktır. Bakın eksi 3 gitti. Buradaki eksi 3 gitti ve e seçeneğindeki eksi 2 değeri gitti. Şimdi biz burada polinomumuzun grafiğini arkadaşlar şöyle kabaca bir çizmeye çalışalım. Hemen bir koordinat düzlemi çizeyim. Köklerimden birisi eksi 1. Şuradan göstereyim. Diğeri şöyle gösterelim. Şuradaki 3 noktamız ve diğeri de şuradaki 4 noktamız ve y ekseninde 12 noktasında kesiyor.
Bakın bizim burada şuradaki grafikleri incelediğimizde eksi 1'e şöyle aşağıdan geldiği için o zaman bizim fonksiyonumuzun, daha doğrusu polinomumuzun grafiği şu şekilde gelecek. Şurada 12 noktasını kesip şöyle aşağı doğru inecek ve 12'den şöyle 3'e doğru gidecek. Aşağı doğru gidip tekrar şuradan şöyle yukarıya doğru gitmesi gerekir. Bu da arkadaşlar dikkat ederseniz 3 noktasından şöyle aşağı doğru geldi ve buradan şöyle 4 noktasından kesip gidecek. Burada D seçeneğindeki ifademiz o yüzden olamayacaktır. Yani C seçeneğindeki ifademiz olacak. Doğru cevabımız C seçeneği gelecektir. Gençler video öğrenimimize katkı sağladıysa beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.